Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte
Bugün sizlerle beraber çok güzel bir balık tutacağız ama balıklarımızı tuttuk.
Allah.
Bakın bir tanesi düştü.
kefal tuttuk. Şöyle Baran kamerayı şöyle göstersene bir de.
Kefal tuttuk. Şöyle gösterelim.
Tam bir üç tane kefal tuttuk.
Şöyle bakın. Ne kadar güzel.
Baran o benim mi yoksa bu benim?
Hop hop. Evet. Biraz da kirli.
Balık tuttuk ama yani.
Şuradaki benim herhalde. Yok
Hayır ben şuradaki senin, buradaki benim.
bu da babanın.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ama arkadaşlar gerçek tuttuk balıklar hiç var. Gerçek güzel kefal geldi.
Tam 3 tane kefal geldi. Bir tane daha tutacağız. Burada sonsuza dek tabii ki durdur. Gecede kadar oltayı karıştı. Tabii ki balık oltayı karıştırmış. Oltayı düzeltmeye çalışıyor. İpi düzeltmeye çalışıyor. Bunlar da bizim balık eşyalarımız. Şöyle gösterelim. Bunlar da tabii ki biliyorsunuz içinde canlı balık yok. Onlar şey balığı. Onlar böyle balık gelmek için bunları için takıyorsunuz. Balık geliyor. Yani şöyle göstermek istiyorum. İçinde de gösterebilirim. Açalım mı? Gösterelim. Bakın. Bunlar. Bunlar.
Tabii.
Bakın. Bakın balık. Bu bir canlı balık sanmayın onu. Onu şeye takıyorsunuz. İpe takıyorsunuz. Balıklar geliyor. Bakın. Aynen takıyorum.
Onu balık zannedip bir şey yapıyorlar işte bilirsin.
Bakın balık zannedip onu getiriyorlar. O geliyor işte. Altta da bir tane var çocuklar.
Şimdi hadi balığı atıyoruz.
Altta değişik gelecek.
Balığın başlıyor. Hadi balığın üstüne geç.
Bakın çocuklar. Bakın öyle atacaksınız işte. Bakın. Anne bak. Bakın. Bu değişik biliyorum.
Bakın.
Bunu gerçek balık göstermedim.
Gösterdim mi?
Şöyle çocuklar size göstermek istiyorum. Bakın. Bunlar. Bunlar işte.
Baran bundan çok güzel geliyor olduğunu söylesene. Arkadaşlar bundan çok güzel balıklar geliyor.
Evet. Bundan daha güzel balıklar geliyor.
Çok sivri uçları, dokunmayın sakın.
Bunlar şey. Bundan
Çupra gelmişti bir kere.
çupra gelmiştik bir keresinde, biz tutmuştuk.
Dikkat et Baran, iğnesi var.
Şöyle gösterelim bakın.
Hoppa.
Bunun bayağı bir iğnesi var. Bundan bayağı bir balık gelebilir.
Tamam hadi artık Baran balığı başlıyoruz hadi.
Baş.
Burada bayağı bir balık var.
Kahvemi
Evden daha iyi geliyor. Ya ben bir tane tutmuş oluyorum. Ben de bir tane tutmam lazım. Hadi bak.
Ekran balık atmaya benziyor vallahi. <laughs> Balık bulamadık çünkü bu saatte balık yok. Erken geldik ama çok balık gelmedi.
Sadece bu kadar tuttuk. Çünkü benim. Bakalım mı?
Niye açıyor?
Gel bakalım.
Niye bakacağım peki? 3 tane çok güzel. Bir tanesini ben tuttum.
Benim.
Bayağı güzel. Ama babamız burada diye düşünmeyin. Bir tanesini ben vurdum. Mesela şuradaki benim. Ama bayağı güzel geldi çünkü bu. Arkadaşlarım kefal burada yenilir mi? Yenilir ama çok da lezzetli bir balık <laughs> değil. Biz de o yüzden bir deneyeceğiz yani. Mesela kefalin özelliklerini anlatayım. Kefalin her zaman burada bir koruması olur.
Şimdi
Benim de Baran. Baran şu da benim olmasın yani. Benim.
bu da benim. Bu da babanın. Çocuklar şurada bakayım.
Bu çok yağlı olmuş. Ellerim çok yağlı oldu.
Bakın bu da babam. Bu çok daha büyük.
Evet, hepimizin şeyi o. Da ama bayağı yağlı arkadaşlar. Yani tutarken.
Balıklar böyle olur. Bu benim.
Ama gerçek tuttum ha arkadaşlar.
Bu da bunlar biz gerçek tuttuk.
Doğru söylüyoruz.
Civan'la biz tuttuk. Babam da tuttu tabii ki. Şimdi artık gideceğiz. Bunları eve götürüyoruz.
Yani son balığımızı tutacağız yani. Bir tane balık göstereceğiz sana. Şansa.
Bok geliyor.
Bunun kafasından tutuyorum.
Babam attı bu sefer. Babam da attı.
Bu babam olacak. Ben bakarım. Ama nereye attım bilmiyorum. Ha, neyse. Çek çek çek. Bunu senin için yapacağım anne. Teşekkür ederim. Bu balık benim. Bu balık annemin.
Baran çık oradan, Baran çık oradan. Bak büyük bir balık.
Çık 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 çık. Bakalım.
Uhu.
Bayağı da büyük bir kefal.
Annenin.
Oo.
Hadi hayırlı olsun anne.
Teşekkür ederim.
Bu senin için tuttum. İlk balığımız bu. Benim kefalimden. Hadi göster.
Annenin.
Benim.
Hayır annenin. Senin değil annenin.
Bayağı güzel bir kefal ama.
Anneden.
Hani senin balığa ihtiyacın yoktu değil mi yani? O benim balığım olabilir. Hadi. Hadi 4 tane kefalimiz oldu. İçine su dolduruyoruz. Bak çok dikkat et bak, kefali kaçırmak istemiyorum. Hı.
Evet, en büyüğü de bu.
En büyüğü benim mi ki mi? Ya.
Kimin dersen.
Ben tutuyorum. Yani ilk defa balık tuttum ama 4 tane aç göster. Aç göstereceğim ama bayağı ağır olmuş yani. Bir 5-6 kilo olmuştur. Yaşıyor ama beni. Yani çok şey yani içini çok gösteremiyorum. Yere yatırarak göstereyim şöyle ben. Benim vurduğum yaşıyor vallahi. Ama bu da en büyüğü oldu. İlk defa balık tutuyorum ama içim çok rahatladı. Çünkü balık tutmak bayağı keyifli bir şey. Yani siz de tutabilirsiniz ama öneriyorum. Oltayı bağlamayın çünkü iğneler var yani sizin için biraz tehlikeli diye söylüyorum. Ama ilk defa hayatımda balık tutuyorum. İlk defa büyük bir balık tutuyorum. Ama benim tuttuğum biraz kirli çıktı. Dur göstereyim. Çünkü bak biraz.
Arkadaşlar balık tutmamız bitti.
Tamam, geliyoruz.
Bugünlük bitti balık tutmamız. Yarın da belki tutarız ama babama sormamız gerek. Bugün çok erken çıktık.
Evet.
Şimdi artık gidiyoruz.
Hadi.
Arkadaşlar yolumuza çıkıyoruz.
Ve abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.